Yani yürüyerek ülke, yürüyerek demeyeyim de otobüsle ülke değiştiriyorsunuz. Hiçbir kapı kontrolü vesaire olmadan. Bu arada bayraklar İtalya ve San Marino bayrağı yan yana. Şimdi San Marino biletini nasıl aldığınızı anlatacağım. Çünkü yol çok uzun, hava çok sıcak ve dönüş full yokuş olacak. İyi bir öneri. Buraya asla yazın gelmeyin. Hava sıcakken asla <laughs> gelmeyin. Şurası Rimini tren istasyonu. Bu arada birinci kulelerine geldim ben. Çok sıkılmış artık bu işkencelerden ve buraya kaçmış. Ama çok fazla merdiven var ve muhtemelen sürekli yokuş çıkacağız. Saatleri bu arada değişiyor. Yani bu içeriden görebiliyorsunuz saatlerini. Pizzalar 7 Euro'dan başlıyor sanırım. 10 Euro'ya kadar. Bu arada burası da ikinci kalesi, geldik. Dünyanın en küçük üçüncü ülkesi San Marino'dan herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi indim San Marino'ya. Burası İtalya'nın içinde bir ülke. Herhangi bir vize almadan gelebilirsiniz ve dünyanın en küçük ülkesi olarak geçiyor Vatikan ve Monaco'dan sonra. Bugün bu ülkeyi keşfedeceğiz birlikte. Normalde vizesiz bu arada ama İtalya dışında herhangi bir ulaşım aracınız olmadığı için, çünkü ülkenin herhangi bir hava yolu veya tren yolu gibi bir ulaşımı yok. Sadece karayolundan ulaşabiliyorsunuz ve otobüslerle gelebiliyorsunuz. Otobüslerle nasıl gelebileceğinizi şimdi bu araya video koyarak anlatacağım. Şimdi San Marino biletini nasıl aldığınızı anlatacağım. Şurası Rimini tren istasyonu. Buradan iniyorsunuz. Karşıya geçiyorsunuz. Hemen şurada Burger King'i göreceksiniz. Burger King'in şöyle solunda Tabaccheria diye bir yer var. Zaten şurada ticket diye görüyorsunuz. Bu arada burada sadece tek yön satılıyor. O yüzden ben şimdilik sadece San Marino'ya bilet aldım. Saatleri bu arada değişiyor. Yani bu içeriden görebiliyorsunuz saatlerini. Turist yoğunluğuna göre, mevsimlere göre değişiyormuş. Buradan biletinizi alıp San Marino'ya gidebilirsiniz. Ama internet siteleri var iki tane. Açıklamaya bırakacağım. Saatleri görmek için en azından onlara bakabilirsiniz. Durakları da bu arada şu Burger King'den şu ilerideki son durak dedi. Oradan kalkıyormuş. Oraya doğru gideceğiz. Otobüslerde Napolyon Otel var. Size az önce gösterdiğim yerde ilerleyince bakın tam şurada bir otobüs var. İnsanlar zaten sırada bekliyorlar. Rimini San Marino yazıyor önünde de. Şu otelin önünden buna binebilirsiniz. Bilet ücreti az önce söylemediysem 7 euroydu bu arada. Bu arada dedim ki dönüş biletini nereden alıyoruz? Oradan dedi. O yüzden dönüş biletini alamadım. O dediğim yerden de şöyle alınıyor. Bu arada şeyi de gördüm. İnsanlar web sitesinden de almışlar, QR okuttular. Demek ki web sitesinden de alabiliyorsunuz. O bulduğum web sitelerini zaten yazacağım aşağıya. Şimdi birlikte merkezine doğru gideceğiz. Ünlü kuleleri var ve nasıl bir ülke olduğunu çok çok merak ediyorum. Hava inanılmaz güzel. Tam birlikte ülkeyi keşfedeceğimiz bir hava. O zaman hazırsanız San Marino serimiz başlasın. Otobüsler şu karşıdan indirdi. Şurada Centro Storico diyor. Haritadan da baktım. Şuradan çıkıp gitmemiz gerekiyor. Ha, şurada da bilgilendirme varmış zaten. Şurası sanırsam meydanı. Şurada da şuradan diyor kulelere gidebilirsiniz. Şu an benim gideceğim yer şurası. Birlikte çıkalım bakalım. Ya haritanın çok doğru düzgün çalıştığını söyleyemem. O yüzden şurası Nereye gösterirse ben orayı takip edeceğim. <laughs> Çok bildiğim bir yerde olmadığı için buradaki şeyleri takip ederek gidelim bakalım. Şimdi bu ülkenin özelliği ne? Ben neden buraya geldim? Burası dünyanın en eski cumhuriyeti ve Vatikan ve Monaco'dan sonraki en küçük üçüncü ülke. İtalya'nın kuzeydoğusunda Emilia-Romagna bölgesinde Rimini şehrine çok yakın. Ben de zaten Rimini'den geldim buraya. Rimini'den az önce gösterdiğim otobüslere binerek buraya geliyorsunuz. Rimini'ye de Bologna'dan gelmiştim. Buranın denize kıyısı yok ve tamamen İtalya ile çevrili. O yüzden ilk önce İtalya'ya giriş yapmalısınız bu ülkeye gelebilmek için. Bir rivayete göre de bu ülke nasıl kurulmuş onu anlatacağım. O zamanlar Hristiyanlara işkence ediliyormuş. Marius adında bir taş ustası çok sıkılmış artık bu işkencelerden ve buraya kaçmış. Bu arada o merdivenleri çıktıktan sonra buradan bile manzara başlıyor. Ama çok fazla merdiven var ve muhtemelen sürekli yokuş çıkacağız. Zaten dağlık bir bölgede, o yüzden buraya rahat ayakkabılarla gelip gezerseniz iyi olur bence. Dediğim gibi Marinus adında bir taş ustası dini baskılardan kaçarak bu dağlık bölgeye sığınmış. O zamanlar Hristiyanlara işkence ediliyor. Burada bir topluluk kuruyorlar ve Tanrı'ya adanmış özgür insanlar olarak yaşamaya başlamışlar. Bu arada bu ülkenin adı San Marino. Bu taş ustasının isminden geliyor. Taş ustasının adı da Marius'tu. Dünyanın hala var olan en eski cumhuriyeti olarak kabul ediliyor burası. 301 yılında kurulmuş. Yönetim biçimi parlamenter cumhuriyet ama eş başkanlı sistem var ülkede. Ülkenin başında aynı anda iki kaptan dedikleri bir sistem oluyormuş ve bunu 6 ayda bir değiştiriyorlarmış. Bu arada burada yaklaşık 33 bin kişi yaşıyor güncel olarak. Bir de burada çalışan insanlar aslında burada oturmuyorlarmış. Sanırsam teleferikle şu bölgeden aşağı iniliyor. O tarafta oturuyormuş çalışan insanlar daha çok. Ülkede bu arada hiçbir şekilde havaalanı ya da tren yok. Denize de kıyısı olmadığı için tek ulaşım yolu karayoluyla oluyor. Kendi arabanızla da gelebilirsiniz bu arada İtalya'dan. En yakın yerde Rimini. Rimini'ye ulaşım da çok kolay. İtalya'nın herhangi bir şehrinden trenle Rimini'ye kadar gelebilirsiniz. Eğer Bologna'dan Rimini'ye gelecekseniz yaklaşık 2 saate yakın bir tren yolculuğu ardından Rimini'ye varabilirsiniz. Şuralarda da oteller var bu arada. Eğer bir gece konaklamak isterseniz bence gerek yok ama akşamı da göreyim, tadını çıkarayım derseniz şu manzaranın belki konaklamak istersiniz. Bu arada küçük ama bayağı otel var. Otobüslerin sizi indirdiği yerde de bir otel var. O yüzden konaklama konusunda sıkıntı yaşamazsınız ama ücretleri ne kadardır hiçbir fikrim yok. Burada restoranlar da var. Bakalım genel yemek ücretleri nasıl? Makarnalar 10-11 euro. Pizzalar 7 eurodan başlıyor sanırım. 10 euroya kadar. Yani İtalya ile bence hemen hemen aynı. Bu arada şuraya oturursanız masaları şöyle inanılmaz bir manzaranın önünde. Aa, ne gördüm? San Marino Beer Fest. 12 Eylül 1 Kasım arası. Geldim o zaman ben. <laughs> Selam o zaman. İyi ya, doğru yere gelmişim. Yine kale falan başladı çıkmaya. Ay muhtemelen şuradan yukarı çıkacağız ya vallahi. Şuraya bakın.
Bayağı güzelmiş. Bu arada burası çok kabul edilmese de bir ülke. Yani yürüyerek ülke, yürüyerek demeyeyim de otobüsle ülke değiştiriyorsunuz. Hiçbir kapı kontrolü vesaire olmadan İtalya'ya gelip, bu arada bayrakları şöyle mavi beyaz. Bayrağın üstünde bu arada 3 tane kule var tam ortasında. San Marino'nun yani kendine ait bir bayrağı da var. Bu arada kendi bayrakları, yani aslında euro kullanıyorlar ama kendi bayraklarını üstüne bastıkları madeni paralar da kullanıyorlarmış. Keşke denk gelsem öyle. Buradan asıl gideceğim yere doğru çıkmaya başlayalım. Bu arada hava çok sıcakmış ya. Ben bu kadar sıcak olacağını tahmin etmemiştim. Ekim'in sonundayız bu arada. İtalya'da da hava çok güzeldi. Ben yukarı çıkalım. Bu arada şu yukarıda da tüm dinlerin sembolleri yer alıyor. Şuradan çok güzel manzaralı bir yer buldum çıkarken. Hemen etkilendim. Şuna bakın. Bu arada bence kuleleri onların için özel bir anlam ifade ediyor. Önemli yani, buradaki her kulenin muhtemelen bilmediğim anlamları da vardır. Yine bildiklerimizi size anlatacağım. Ama bayraklarında bile kuleleri yer aldığı için onlar için değerli olduğunu düşünüyorum. Şurada dondurmacı varmış. Ben kesin yerim bu arada. <laughs> Çünkü fenalaşacağım birazdan sıcaktan. Tahmin edersiniz ki yine yokuş çıkıyorum. Şurada bir tane illüzyon müzesi varmış. Gelmek isterseniz. Siz önce bir ülkeye gelin de <laughs> müzeye gelmeniz kalsın. Şimdi size bir şey daha göstereyim. Şurada yine bir harita var diyeyim. Şu Gaeta yazan birinci kuleleri, Sesta yazan ikinci kuleleri. Onların en önemli üç kulesinden ikisi. İlkini görmek için düz ilerlemem gerekiyor. Diğerini görmek için buradan. Biz birle başlayalım. Aa, bu arada şurada bir yürüyüş yolu var. Hiking yapmak için belki uygun olabilir. Bu arada bayrakları İtalya ve San Marino bayrağı yan yana. Bir şey söyleyeceğim. Üniversiteleri var galiba. Università degli Studi. İtalyanca bilmediğim için bilmiyorum ama burası üniversite olabilir. İlginç geldi burada üniversitenin olması. Şimdi şurada yine bir yol ayrımı var. Ha, birinci ve ikinci kuleye aynı yoldan çıkabiliyormuşuz. Ama diğerleri için sanırsam şu yoldan gitmek lazım. Biz yine o yola da gideriz. Şimdi kulelerini görmek için buradan devam edelim. Şurada panoramik manzara olduğu yazıyor. Bir gidelim. Şuradan manzaraya bakalım. Sonra kulelere çıkmaya devam ederiz. Ay bu ne ya? Bu arada asıl manzara şu ileriden de. Şuradan başlıyor zaten. Ha, bayağı ha. Çalışan insanlar işte şuralarda yaşıyormuş. Bu tepede değil de burada işlerini bitirdikten sonra oraya iniyorlarmış. Burada çalışmaların nedeni de verginin oldukça düşük olmasıymış. İtalya'dansa San Marino'da çalışmayı tercih ediyorlar ve şu aşağıdaki yer gördüğünüz evlerde yaşıyorlar. Burası böyle panoramik manzaralı görebileceğiniz yer. Şuraya yanaşacağım. Tüm San Marino bu kadar aslında. Zaten dünyanın en küçük ülkesi yüz ölçümü olarak.
Manzara noktamızdan çıktık. Şimdi yürümeye devam edelim. Burada yaşayanların çoğu İtalyan kökenli bu arada. Neredeyse herkes İtalyanca konuşuyor tahmin edeceğiniz üzere. 100'den fazla ülkeyle diplomatik ilişkileri var bu ülkenin. Pek çok uluslararası örgüt ve organizasyona da aynı zamanda üyeler. 1602 yılında yapılmış anayasasıyla dünyanın en eski demokrasisi olarak geçiyor burası. Yani şu anda dünyanın en eski devletindeyiz aslında. Bu arada San Marino'nun bir ordusu da varmış ama 80 kişi kadarmış. Tabii törenlerde görev yapıyorlar. Ciddi savaş güçleri yok. Euro kullanmalarına rağmen bu arada Avrupa Birliği üyesi değiller ve kendi pulları var. Kendi madeni paraları var ve bunlar koleksiyoncular arasında bayağı değerli. Bu arada gördüğünüz gibi sürekli yokuş çıkıyoruz. Burası bir dağın tepesinde. Monte Titano denen bir dağın üstündeyiz yani biz aslında şu anda. Bu arada birinci kule dedikleri yere doğru yürüyorum ben. San Marino'nun tepesine teleferikle çıkabiliyorsunuz. Ben şu an tepesine çıkabileceğim bir teleferikte değilim. Belki otobüs beni tam yukarıda indirdiği içindir. Dediğim gibi burası surlarla çevrili ve eski şehrinde şu an oraya gidiyoruz. 3 tane önemli kulesi bulunuyor. Bir şey söyleyeceğim. Fiyatlara bakar mısınız? Bayağı uygun. Bu arada birinci kulelerine geldim ben. Şurası birinci kuleleri. Bunun adı Guaita diye geçiyor. Bakın şurada da burası birinci kule yazıyor. 12. yüzyılda yapılmaya başlanmış. 13-17 arasında devam etmiş. 20. yüzyılda da restorasyona sokulmuş burası. Birinci kale. Tabi zamanında buralar savunma amacıyla yapılmış kaleler. Ama şu anda stratejik olarak kullanılıyorlarmış. Bu genelde geziye başlayacağınız ilk yer bu birinci kule oluyor bu arada. Zaten şuradaki yönlendirmeler gayet iyi. Onları takip ederek buraya gelebilirsiniz rahatlıkla. Muhtemelen her kulenin önünde böyle bir manzara vardır. Daha da yukarı çıkacağız zaten ikinci ve üçüncü kaleleri görmek için. Bu arada burada bir sürü müze de varmış. Belki ileridedir. Şurası az önce gittiğimiz panoramik yer. Burası da birinci kuleden manzaramız. Benden size panoramik manzaramdan iyi bir öneri. Buraya asla yazın gelmeyin. Hava sıcakken asla <laughs> gelmeyin. Çünkü hava çok sıcakken çok yokuş çıkacaksınız. Hep yokuş ve merdiven var. Zaten bir dağın başındayız. O yüzden buraya bence Kasım ayı ideal olabilir. Aslında Ekim ayı da böyle beklememiştim ama hava inanılmaz sıcak. Daha rahat gezmek istiyorsanız daha serin bir havada ve rahat ayakkabılarla gelmenizi öneriyorum. Şimdi birinci kulesinden çıkıp sağdaki yoldan ikinci kulesini görmek için devam edeceğiz. Şurası biletle girilen bir yer diye gördüm ama ne olduğu hakkında bir fikrim yok. Belki şeydir, daha manzara görmek için. Yanaşayım. Gördüm. Ne 9-16.50 saatleri arasında açık. Son giriş 4.50'ymiş. Sanırsam bir müze. Fiyatını da göremedim ama gelmek yani her yerden manzara görünüyor. Bence burada ekstra bir ücret verip bir şey almanıza gerek yok manzara için. Bu arada şimdi ben ikinci kulesine doğru gidiyorum ama üçüncü kulesine gidemeyebiliriz. Çünkü üçüncü kulesi araştırdığımda ilk iki kuleye biraz uzak görünüyordu. Vaktim yetmeyebilir. Bu arada ben dönüş için tam indiğim yerden bilet aldım. Dönüş biletlerinizi sadece buradan alabiliyorsunuz. Yine 7 euroya aldım dönüş biletini de. Otobüsle indiğiniz yerden zaten direkt bilet noktaları var. Oradan geri dönüş biletinizi de alabilirsiniz. Hem saatleri de öğrenmiş olursunuz. Zaten orada saatler de yazıyor. Şuradan Fiyatları gördükçe size de çekeyim. Burada böyle menü halinde 12,5 euro, 10 Euro'dan başlıyor. 12,5 Euro'ya kadar gidiyor. Fiyatlar kesinlikle pahalı değil bu arada. Hatta bazı yerlerde İtalya'dan daha ucuz durumda. Şurada şöyle biranızı alabilirsiniz ama burada göreceğiniz bir manzara yok. Daha güzel noktaların, manzaraların olduğu aşağıda noktalar vardı. Bakın 3. kuleye gidiş buradan da varmış. 2. ve 3. kule sol taraftan diyor. Aynı zamanda bir antik müze de varmış. Army diyor, böyle bir savaş müzesi gibi bir şey olabilir. Heh, şu tam karşıdaki 3. kule. Şuradan göstereceğim size. Tam karşıda gördüğünüz yer 3. kule. Epey uzak duruyor ama göstereyim. Şuradan devam edeceğiz. Çok özür diliyorum. O az önce gösterdiğim kule, yani şu karşımızdaki kule ikinci kuleymiş. Üçüncü kule değilmiş. Ve şu gördüğünüz birinci kuleden ikinci kuleye giden bu böyle yılanımsı kıvrımlı yolda Cadılar Geçidi olarak geçiyormuş adı. Şimdi şu ikinci kuleye doğru devam edeceğiz. Üçüncü kule nerede? Hiçbir fikrim yok o zaman benim. <laughs> Bu gördüğüm ikinci kule ise. Şu yönden ikinci kuleye devam edebilirsiniz diyor. Devam edelim bakalım. Buralarda bile hediyelikçiler var bu arada. Ve çok kalabalık değil. Yazın muhtemelen çok daha kalabalık oluyordur. Ay şapkasına bakın. Şapkası mı o? <laughs> Baksana kafasında bir şey var. Neyse ben yokuşumu çıkayım ya. Aa, kuleyi gördüm galiba. O kadar da uzak değilmiş. Bu arada burası da ikinci kalesi geldik. Terra Sesta olan bu. Sanıyorsam şu sağ taraftan üçüncü kaleye gidebiliyormuşuz. Şu üst kattan manzara için kaleye çıkılıyor diye düşünüyorum. Şurada da bir San Marino bayrağı var. Şuradan üçüncü kulelerine gidelim. Ha, zaten bir tek şu yol varmış. Bakalım nerede üçüncü kuleleri? Böyle bir doğa yürüyüşü yapıyor gibi oldum bir anda. Şu olmasın ya. Bu olsun lütfen artık. Bu arada o girişte gördüğüm şu Army Antik yazan müzede de şey varmış. 15-20. Yüzyıllar arasındaki silah ve savaş malzemeleri sergileniyormuş. Öyle şeyler ilginizi çekiyorsa oradaki müzeyi de ziyaret edebilirsiniz. Bu arada 3. kuleleri de şu karşıda gördüğünüz ama ben oraya gitmeyeceğim. Çünkü yol çok uzun, hava çok sıcak ve dönüş full yokuş olacak. Bir de geri dönenlerin yüz şeklini görünce <laughs> oraya gitmek istemedim. Şehrin merkezine ineceğim çünkü çok fazla vaktim de yok. Hem belki bir kahve içeriz. Hem de aslında göstermek istediğim birkaç yer var. Daha onları görmedim. O yüzden şuradan görün işte. Burası da bayraklarındaki 3. ve son kule. Buralar hep zamanında savunma amacıyla kullanılmış kuleler. Şimdi daha çok böyle yürüyüş yolu gibi kullanılıyor. Şu ileriden devam edip havanın güzel olduğu ve vaktinizin bol olduğu zaman mutlaka bence şu 3. kuleye de gidin. Oradan manzara efsanedir.
Ha bir de ikinci kulenin girişinde az önce gösterdiğim yerde yukarıda manzara izlemek için bilet alıyorsunuz ama bence paranızı hiç boş yere harcamayın. Zaten her yer manzara. Yani illa manzara görecekseniz şuradaki o zaman üçüncü kaleye çıkın. Bence daha iyi. Bu arada yine buranın önemli yerlerinden biri olan Özgürlük Meydanı'na doğru gidiyorum. Özgürlük Meydanı'na ilk giriş yaptığınız yerde hiç yukarı çıkmadan sola saptığınızda bu yola giriyorsunuz. Buradan gidebilirsiniz. Burası da San Marino'nun Özgürlük Meydanı dediği yer. San Marino için önemli olan figürlerden biri burada heykel. Aynı zamanda yine harika bir manzara noktasını da çıkarıyor sizi. Şurada manzaralı restoranları da görebilirsiniz. Stefano Galetti'nin mermerden yapılmış elinde bayrağıyla Özgürlük heykelini burada görebilirsiniz. Bu heykelde dikkat edilmesi gereken şey, şöyle yaklaştıracağım. Taç kısmında ülkeyi temsil eden veya ülkenin simgesi olan diyeyim, Üç kuleyi görebiliyorsunuz. Üç kuleyi her yerde betimlemeye özen göstermişler. San Marino Bazilikası'na geldim şimdi de. Buraya Özgürlük Meydanı'ndan sağ yukarı doğru yokuş çıktığınızda gelebilirsiniz. Hemen yan yana zaten Özgürlük Meydanı'yla. O yüzden Özgürlük Meydanı'na geldiğiniz zaman bu San Marino Bazilikası'na da uğrayabilirsiniz. Burası San Marino için önemli bir yer. Daha sonradan da hatta restore edilmiş. Şansıma açık saatlerine denk geldim. İçini de şimdi size göstereceğim. İçine girdim. Şöyle minik bir tur yapalım içinde. Zaten küçük bir yer olduğu için böyle bir bazilikanın burası için çok değerli olduğunu düşünüyorum. Bu arada giriş ücretsiz. 9 ve 7 arasında giriş yapabiliyor musunuz bu kiliseye? Yavaştan artık videonun sonuna geldim. Bu videonun San Marino adına iyi bir rehber olmasını umuyorum sizler için. Gerçekten en ince ayrıntısına kadar gösterdim. Nereden nereye nasıl gideceğinizi, biletleri nasıl alacağınızı, nereden nereye nasıl çıkarsınız. Size gösterdiğim noktalar en önemli noktalar. Eğer kısıtlı vaktinizde buraya geliyorsanız, benim size gösterdiğim yerleri gezerseniz San Marino'nun çok çok büyük bir kısmını gezmiş olursunuz. Gezmediğim sadece şu aşağı kısımda size gösterdiğim şehir kaldı. O insanların yaşıyor dediğim yerler. Oraya da bol vaktiniz varsa ve özellikle arabanız varsa gitmenizi tavsiye ederim. Bir de sanırım teleferikle iniş varmış. Güzel, küçük, tatlı bir ülkeydi. Bol bol turistin olduğu. Videomuz buraya kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve küçük de olsa bir yorum atmayı unutmayın. Çünkü size farkındaysanız değişik değişik yerler gösteriyorum ve bir ülkenin gezilmedik, turistik olmayan şehirlerini de göstermeye çalışıyorum. Umarım güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arrivederci.